Soba yakma tekniği. Şimdi kömürlü sobanın nasıl yakılacağını gösteriyoruz. Kovanın 3'te 2'si kadar ceviz kömürü doldurduk. Üzerine de sobayı tutuşturmak için ufak tahta parçalarını yerleştiriyoruz. Bu şekilde. Tahta parçalarının arasına da karton, kağıt parçalarını koyup kolay tutuşması için böyle besliyoruz. Kovalı alttan havalandırmalı sobamız dolu. Şimdi sobayı tutuşturacağız arkadaşlar. Evet.
Çekme oğlum.